Allah'ın iradeliler için ilahi emir ve nehi vermesi, iradesizler için yasa yani sünnet koymasına kader denir. Sanırım anlaşılıyor. Daha önce kader, içinde kader geçen tüm ayetleri alt alta dizmiştim. Hiçbir iradeli varlık için gelmez demiştim. Eyvallah. İradeliler için emir ve nehi vermesi. İşte Allah'ın kaderi. Allah bir şeyi nehyetti. Dedi ki alkol kullanmayın, içki içmeyin. Allah'ın bu konuda koyduğu kader budur. Bunu çiğneyen Allah'ın kaderini çiğnemiş olur. Evet. Ama iradesiz varlıklar içinde sünnet koymuştur. Yasa. Dolayısıyla dinamik kader, statik kader. Dinamik kader iradeli varlıklar için, statik kader iradesiz varlıklar için. Dinamik kader pilotun kullandığı uçağa benzer. Statik kader de pilotsuz uçağa benzer. Veya otomatik pilotla sürülen uçağa benzer. Yani kodlanmıştır. Tüm güzergah kodlanmıştır. O güzergahtan çıkmaya zaten kendisinin kudreti yoktur. Kudret verilmemiştir ona. Yazılımı vardır, o yazılıma göre hareket eder. Fakat insan öyle değildir. İçine irade isimli bir pilot konmuştur. İsterse uçağı kaldırır denize, isterse dağa çarpar, isterse uçakla kamikaze dalışı yapar, isterse intihar eder. Anlatabildim mi? Bu kadar. Yani açık ve net esasında. Ve kâne emrullâhi kaderen makdûrâ. Allah'ın emri takdir edilmiş bir kader idi. Ahzab suresinin otuz sekizinci ayetinde. Allah'ın emri. Ahzab suresi baştan sona Allah'ın emrinden bahseden bir sure. Emir ve Nehiler suresidir Ahzab suresi. Okuyanlar bilirler. Dolayısıyla oradaki Allah'ın emirlerini kaderen maktura, Allah'ın takdir ettiği bir kader olarak niteliyor. Daha ne desin? Müttakilerin İmamı Hasan el-Basri de Kader Risalesinde Allah'ın kaderi Allah'ın emridir diyor. Demek ki doğru anlaşıldığı zamanlar doğru anlaşılmış. Kur'an'la anlaşıldığı zamanlar doğru anlaşılmış. Ne zaman ki Kur'an'a sırt dönmüşüz, o zaman her şeyi yanlış anlamışız. Başta Allah'ı yanlış anlamışız. Allah'ı yanlış anlayan insanı yanlış anlamaz mı?